Evet, şimdi sırada haftanın ödüllü oyunu Tarlada Yetişir Bezelye Gelinin Pişirir Kepçeyle var. Bakalım kepçeyle mi kazanla mı pişireceğiz, nasıl olacak? Evet, haftanın ödüllü oyununda birbirinden şık, birbirinden özel armağanları var. Kişisel el blender'ı, yani smoothie makinesi. Şurada görmüş olduğunuz e, multi blender set var. Ve ortada haşmetle duran efendim ızgara ve tost makinesi. Vallahi üçü de birbirinden keyifli mutfak aletleri.
İnşallah bizim olur. Yani benim olur.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım kimin olacak? Şimdi hep birlikte sayalım mı? Ama saymadan önce Elif, hatırlıyor musun kaç gram bezelye ayıkladın?
dokuz yüz seksen üç.
dokuz yüz seksen üç gram. Sen acaba Elif gelini geçebilecek misin?
Biraz böyle heyecanlandığım zaman ellerim titrer ama inşallah yaparım aslanım.
Peki o zaman doksan saniye için birlikte sayıyoruz. üç,
İki, bir, başla.
bir. Bezelye yemeğini sever misin? <laughs>
Aslanım bezelye yemeğini tabii ki de severiz, yaparız ara ara seçenek için. Hani çok düşkünü değilizdir. Eşim zaten sebzeci değil çok, etçidir.
Ha, etçi mi?
Ama arada böyle seçenek olarak garnitürlerde yine patatesli kıymalı yemeğini falan yaparız.
Ay ben dün şey demiştim. Annem bunu zeytinyağlı yapıyor. Şu kocuğum, anneciğim öpüyorum. Ay, çok sever herkes. Bir de sultaniye bezelye vardır böyle, o da taze taze. O da çok güzel olur. Böyle bunu hani işte bol soğanla, ee, sırf bezelye, zeytinyağı ile e, bir güzel tıkır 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 pişiriyorsunuz. Alıyorsunuz bol dereotu. Salata gibi. Çok güzel oluyor. Bir de enginara koyuyoruz biz bol bol. Değil mi? Enginara da bayağı şöyle şöyle her birinin içine koyuyoruz. O da güzel oluyor. Ya, aa bak.
<laughs> Aslanım ben ne yaptım bilemiyorum. Şu an her yere saçtım döktüm bir şeyler oldu ama.
<laughs> Aa bak şuraya bir tane sultaniye bezelye kaçmış. Hani sultaniye dedim ya, şunu da göstereyim. Bakın taze yani. Daha böyle şöyle göstereyim. Bakın bu yanlarından böyle alırlar.
Onların da böyle taze fasulye gibi oluyor değil mi yemeği?
Heh. Evet şurada. <laughs> Neyse ben seni meşgul etmeyeyim.
Evet. Aslan.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
on, dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, Şunu alıyorum.
Evet, kabuğunu al. Aferin. Peki. Hmm.
Galiba geçemedik. <laughs>
Seninki kaç gramdı?
dokuz yüz seksen üç.
Haydi bakalım neler olacak? dokuz yüz seksen üç gram geldi.
Şaka.
Ay.
Aa, vallahi.
Gerçekten.
Ay gerçekten.
Aynısı. Başa baş.
<laughs> Çok ilginç yani. Bir tane tane daha fazla olsa.
Hepsini dö- dökmeseydin yere.
Aa, ay bir daha deneyeceğim, bir yanlışlık olmasın.
<laughs> Saçtım.
Evet, dokuz yüz seksen üç gram. Aynı. Berabere siz. Ay bu kadar olabilir ama. Bezelyesin sen. Nasıl böyle? İki tane, üç tane alsak ne olacak içinden?
Değişiyor yani, bir arızamız da yok. Çok enteresan. E ne olacak bakalım, yarın kimdeyiz? Peki sen geçebilir misin acaba dokuz yüz seksen üçü?
Göreceğiz, bilmiyorum.
Evet. Hadi bakalım yarın göreceğiz. Ellerine sağlık hayatım. Bunlar şimdi ne oluyor? Buzluğa gidiyor aynen.
Evet, garnitür olarak kullanırız.
Evet. Bunlar buzluğa kızlar. Yatak odasını yorumlamaya geçiyorlar. Buyurunuz.
Zaten evlerimiz de kafa kafaya geldi. Bezelyeler de kafa kafaya geldi. Şaşırdım açıkçası. Sonucu bekliyorum.
Gerçekten nokta atışı oldu. Ben de çok şaşırdım. Bu kadar da denk gelmez.